Günümüzde Vezirköprü ilçesindeki bu bedesten daha çok ilçede sembolleşmiş semaver imalatçılarının yer aldığı alanlardır. Konu semaverden açılmışken, Vezirköprülülerin semaverle demlenmiş çayı dillere destandır. Misafirperver yöre halkı mutlaka gelen misafirlerine yemek öncesi ve sonrası semaverde demlenen çaydan ikram eder. Bu, yüzyıllara dayanan bir gelenektir ilçede. Vezirköprü'ye ait yassı formdaki semaver, yöre halkının çaya olan düşkünlüğünü adeta sembolize eder. İlçede bir de semaver heykeli vardır. İlçede yapılan semaverler komşu il ve ilçelerde pazar bulur. Semaver yıllar öncesine dayanan bir buluş. Vezirköprü esnafına atalarından kalmış bir el sanatı ve geçim kaynağı.